Hani Hazreti Ömer bir gün hasretini dile getirmişti ya. Ne olmasını isterdiniz? Herkes bir şey söyledi. İşte bu oda dolusu altın olsaydı Allah yolunda infak etseydik. Bu oda dolusu mücevher olsaydı, at olsaydı. Hazreti Ömer dedi ki bu bir oda dolusu keşke Ebu Ubeyde olsaydı, Muaz olsaydı, Hüzeyfe olsaydı, öyle adamlarım olsaydı bir oda dolusu. Benim hasretini çektiğim adam gibi adamlardır dedi. Dert sahibi, dava sahibi, şuur sahibi, İslam'ı dertlenecek, İslam için ne yapabilirim? Tek başıma olsa da, velev ki etrafımda kimse kalmasa da hakkı söylemekten asla vazgeçmeyeceğim, asla dönmeyeceğim, asla davayı bırakmayacağım bir er olmak için çalışacağım diyecek nice insanlara ihtiyaç var. Kulil hakka velev kâne murran diyor Peygamber aleyhisselam. Her daim hakkı söyle velev acı da olsa. Yani insanların hoşuna gitmese de. Onun için Hazreti Ebu Zer'e dedi ki Ebu Zer sen yalnız yaşayacaksın, yalnız öleceksin, yalnız haşrolacaksın. Öyle de oldu. Niye? Doğruyu söylemekten dostu kalmadı. O yüzden abiler bu dünya hayatında zilletle ölmek var, bir de izzetle ölmek var. Şu anda biz izzetimizi kaybettik. Vehn hastalığı dediğimiz hastalık, Resulullah'ın dediği dünyayı çok sevmek, ölümü kötü görmek hastalığı sardı. Cihat şuuru kalktı. Ondan dolayı izzetimizi kaybettik. Size izzetli günlerden bir tane örnek vereyim mi? Sonra konuyu devam edeyim. İslam'ın izzetli günlerinden Kur'an'ı ve sünneti terk etmeyip onları rehber edinip yüceldikleri günlerden bir örnek vereyim size. Ömer bin Abdülaziz dönemidir radıyallahu anh. İslam'ın kaçıncı halifesi sayılıyor? 5. Mükemmel bir hayatın sahibi. Ömer bin Abdülaziz, Hazreti Ömer'in torunu. İslam'ın 5. halifesi sayılıyor. Ömer bin Abdülaziz zamanında Rumlar sadece bir Müslümanı esir alıyor. Bir tane. Haber Ömer bin Abdülaziz'e ulaşıyor. Hemen anında bir mektup yazıyor Rum kralına. Mektup Rum kralının eline ulaşınca bir açıyor okuyor. Mektupta şu yazılı. Duydum ki bir Müslümanı esir etmişsin. Müslümanın esir olması demek zelil olması demektir. Halbuki Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. وَالْعِزَّةُ لِلّٰهِ وَلِرَسُولِهِ وَالْمُؤْمِنُونَ. İzzet ve şeref ancak Allah'a, peygamberine ve inananlara, müminlere aittir. Ama münafıklar bunu anlayamazlar. Müslümanın esir olması, zelil olması demektir. Şayet bu mektubumu alır almaz o Müslümanı serbest bırakmazsan öyle bir orduyla çıkarım ki karşına, ordunun başı benim yanımda, sonu senin yanında olur. O Müslümanı kurtarmak için böyle bir orduyu yola çıkarırım, sefere çıkarırım. Hiç ardıma da bakmam. Rum kralı mektubu alır almaz serbest bırakıyor. Şimdi nasıl abiler? Adam kalkıyor, diyor ki benim bir tane komutanım var, onu bırakın, 1000 tane Filistinliyi serbest bırakayım. Ne demek bu? Sizin 1000 tane Müslümanınız benim bir tane Komutanım etmez diyor. Biz izzetimizi muhafaza edemediğimiz için zillet içerisinde yaşamayı artık yücelik sayıyoruz. Zilleti kabul etmişiz yani. Onu söyleyeyim. Hakikaten zilleti kabul etmişiz. Bugün boykotu artık bir hayat düsturu haline getiremeyenler de bilsinler. Hud suresinde Cenab-ı Allah diyor ya, Estaizu billah. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere azıcık da olsa meyleden bilsin ki ateş ona yapışacak. Hocam ben koladan vazgeçemiyorum ki. Tam diğerlerinden hiç sarı yer var bilmem ne var. Ama hocam ondaki lezzet hiçbirinde yok ki. Tamam ya içme. Yani bugün artık birçok ülkenin İslam alimleri, Medine Üniversitesi de bunun içerisinde birçok alimler bugün açık açık haram olarak kabul etmiş bunu. Hocam aman ha şop hoca, kola benim hayatımın bir parçası. Sakın o kelimeyi kullanma, haram maram bana gelmez. Ben vazgeçemem. Ben içmeden yapamam. Ölür müsün ya? 50 tane şey sayıyorum. Adam diyor ölürüm. Bir zevkinden vazgeçemiyorsun. Mesele sadece kola meselesi değil. Geriye kalan ne varsa. Ben defalarca anlattım. Anlamıyoruz abiler, anlamıyoruz. Defalarca anlattım. Üstünde durdum. Ya arkadaş, İsrail'in ekonomi bakanı çıkıyor. Diyor ki 21 milyar dolar zarar ettik. Büyük bir ekonomik savaşla karşı karşıyayız. Bizim Müslümanlar ya biz seninle mi olacak abi? Devlet yapsın abi bilmem. Ya arkadaş sen Allah'a tek başına hesap vereceksin. Bundan da sorguya çekileceksin ya. Bu kadar basit. Bu kadar söyleniyor, bu kadar anlatılıyor. Ya sosyal medyada bu kadar videolar yapıldı, anlatıldı, öneminden bahsedildi. Sen hala kendi kendine sırf zevkinden, sırf bazı haz aldığın lezzetlerden vazgeçmeyesin diye yapmıyorsun, çalışmıyorsun, uğraşmıyorsun. Vallahi herkesin kendi amel defteri ile doldurmak istiyorsa doldursun abiler.